Merhaba, bu videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir seriye başlıyorum. Çok sevilerek okunan kitapların yazarları hakkında bilgiler vermekle birlikte kitaplarının özetlerini sizler için derleyip seslendirmeye çalışacağım. Bu seriye başlamamın nedeni yazarların ve kitaplarının özetleriyle ön bilgi sahibi olmanız, bu kitapları okumanız için teşvik edici olacaktır diye düşünmekteyim. İlk kitabımız mutlaka kütüphanenizde olması gereken bir başyapıt olan George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabıdır. Öncelikle yazarımızı tanıyalım. Orwell bin dokuz yüz üçte Hindistan'da bir memur çocuğu olarak dünyaya geldi. Eğitimini Hindistan'da tamamladıktan sonra bin dokuz yüz yirmi iki yılında Burma'ya gitti. Orada bir polis olarak beş yıl geçirdi ve İngiliz sömürgesinden nefret etti. yirmi dört yaşında bu işinden ayrılarak Paris'e gitti. George Orwell takma adını kullanarak yazmaya başladı. bin dokuz yüz otuz üçte ilk eseri yayınlandı. bin dokuz yüz otuz altıda İspanya İç Savaşı'na Franco'ya karşı çarpışan komünist bir grubun üyesi olarak katıldı. Oregon cephesinde yaralandı. Bu savaştan ruhen ve bedenen yıpranmış olarak döndü. Karısı ile birlikte bir köy dükkanını işletti. İkinci Dünya Savaşı yıllarında verem hastalığı yüzünden askere alınmadı. Karısı öldükten sonra yalnızlığı İskoçya sahilleri önündeki bir evin taşınmasından sonra daha da arttı. Orada kendisini dünya çapında üne kavuşturan bin dokuz yüz seksen dört isimli eserini yazdı. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz ellide veremden dolayı vefat etti. Bir önemli ayrıntı var. Kitabın yazımı bin dokuz yüz kırk sekiz olduğu için George Orwell kitabın adını ve konusunu yazıldığı yılın son iki rakamının yerlerini değiştirip geleceğe bir öngörü olarak yazmıştır. Şimdi kitabın özetine geçelim. Baş karakterimiz Winston Smith. Gerçek Bakanlığı'nda işi dolayısıyla hükümet ve büyük birader hakkında olumsuz görüşlere sahip bir bireydir. Ancak devlet hakkında farklı bir görüşü belirtmek bir yana düşünmek bile yasak olduğu için kimseyle konuşamaz. Bu yüzden proleterler denilen ikinci sınıf muamelesi gören insanların yaşadığı bir bölgede dolaşırken bir antika dükkanından güzel kaplı, güzel sayfaları olan bir defter alır. Bu defteri büyük birader ve sistem ile ilgili düşüncelerini yazmak için kullanmayı planlar. Gerçek Bakanlığı'nda olduğu bir günün öğle molasında acele bir şekilde eve gelir ve odasındaki tele ekranın onu göremeyeceği kör noktaya ma- masasını çekerek antikacıdan aldığı deftere yazı yazmaya başlar. Hızını alamayan Winston defterin bir sayfasına alt alta "Kahrolsun büyük birader" yazar.
Tam bu sırada kapısı çalınca defteri masada bırakarak kapıyı açmaya gider. Kapısını çalan komşusudur. Bayan Parsons evdeki bir arıza için Winston'dan yardım istemeye gelmiştir. Winston Bayan Parsons'a yardım etmekten ettikten sonra Gerçek Bakanlığı'ndaki odasına işinin başına geri döner. Winston anlamsız bulduğu işini tüm vatandaşların katılması zorunlu olan ve iki dakika süren nefret haftası etkinliği yüzünden sonlandırır. Bu olayda Emmanuel Goldstein'in başta olmak üzere bütün ülke düşmanlarına tepki, öfke, küfür, bağırış çağrışlar gösterilir. Nefretini göstermeyenler düşünce polisi tarafından buharlaştırılır. Winston da zoraki olarak aynı tepkileri verir ancak aklı aynı odada bulunduğu Julia'dadır. Winston Julia'dan hoşlanmaktadır. Bu duyguları da düşünceleri gibi saklı kalmak zorundadır. Çünkü Okyanusya'da düşünceler gibi duygular da yasaktır. Winston ilgisini çeken bir diğer kişi ise O'Brien adlı kişidir. Winston, O'Brien bakışlarından onun da kendi gibi aynı düşüncelere sahip biri olduğunu düşünmektedir. Proleterlerin bölgesinde gezen Winston defteri aldığı antikacıya uğrar. Bu kez güzel bir taş alır ve antika dükkanının sahibiyle sohbet ederek dükkanın üst katındaki daireyi görme şansı elde eder. Bu daire karşısında etkilenen Winston buraya sık sık gelecektir. Proleter bölgesinde çıkmak üzereyken Julia ile karşılaşır. Julia'nın kendisini düşünce polisine ihbar etmek için takip eden biri olduğunu düşünse de Winston başına hiçbir dert gelmeden evine ulaşır. Winston'un Julia ile bir sonraki karşılaşması bir koridorda olur. Winston koridorda yürürken karşı taraftan gelen Julia'yı görür. Julia Winston'a yaklaştığı sırada yere düşer. Julia'yı kaldırmak için elini uzattığında Julian Winston'un eline bir kağıt verir. Winston ile Julia şehirden çok uzak bir ormanlıkta buluşur ve burada birlikte olurlar. Winston ve Julia'nın gizli buluşmaları devam eder. Ancak her seferinde başka bir yerde Winston bir sonraki buluşmaları için antikacı dükkanını ayarlar. Antikacıdan odayı kiralayan Winston, Julia ile burada buluşur. Bundan sonraki buluşmalarını da antika dükkanının üst katında yapmaya devam ederler. Winston yaşadığı hayattan veya Büyük Birader'in sisteminden çok sıkılmıştır. İçten içe Büyük Birader'e karşı isyan etmek ister. Bunun için de Büyük Birader'in en büyük düşmanı Emmanuel Goldstein'in kurmuş olduğu örgüte ve bas-, başlatmış olduğu isyana dahil olmayı planlamaktadır. Ancak bunu nasıl yapacağı hakkında hiçbir fikri yoktur. Çünkü isyancılar hakkında bu duyduğu her şey söylentiden ibarettir. Gerçekliği bile net değildir.
Winston beklediği kurtuluş ayağına gelir. Julia ile karşılaştığı koridorda bu kez O'Brien ile karşılaşır. O'Brien Winston'a Okyanusya'nın resmi dili olan yeni söylemin sözlüğünün son çıkan basımını verebileceğini söyler ve ayrılırlar. Winston sözlüğün bahane olduğunu fark etmiştir. O'Brien de kendi gibi düşünce suçlusudur. O'Brien hakkındaki tahminlerin doğru çıktığına sevinen Winston, O'Brien'in evine Julia ile birlikte gider. Winston, O'Brien sayesi, sayesinde Emanuel Goldstein'in örgütüne katılabilecektir. O'Brien evine gittiklerinde Winston ile Julia'yı kapıda bir hizmetli karşılar. O'Brien ile komşuları konuşmaları Winston'un düşüncelerini haklı çıkarır. O'Brien, Winston'a Emanuel Goldstein'in öğretilerinin olduğu bir kitabı ulaştıracağına söz verir. Nefret Haftası kutlamalarının olduğu gün kitap Winston'a ulaşır. Nefret Haftası'nın altıncı gününde insanların öfkesi zirvelerdedir. Düşmanları olan Avrasya'ya herkes kin kusmaktadır. Öfkenin had safhada olduğu anda bir açıklama yapılır. Okyanusya, Avrasya ile değil Doğu Asya ile savaştadır. Avrasya, Okyanusya'nın karşısında değil yanında savaşmaktadır. Bu karışıklığın sebebi ise yine Doğu Asya'dır. Halk bu açıklamanın ardından daha da öfkelenir. Bu izdihamdan yararlanan biri Winston'a kitabı ulaştırır. Üç bölümden oluşan kitap dünyanın o zamanki konumunu ve Büyük Birader'in kurduğu sistemi anlatmaktadır. bin dokuz yüz seksen dört romanının bir bölümü bu kitapta yazılanlar ile oluşmaktadır. Winston kitabı okumak için antika dükkanındaki üst kata gider. Yorgun olmasına rağmen kitabı okur. Julia da Winston'un yanına gelir. Beraber uyuduktan sonra sohbet etmeye başlarlar. Birbirlerinin sözlerini tekrarladıkları bir arada aralarına üçüncü bir ses katılır. Winston ve Julia çok korkarlar. Yakalandıklarının farkındadırlar. Ses odanın duvarında asılı olan bir çerçeveden gelmektedir. Çerçevenin arkasında bir tele ekran gizlidir. Oda bir anda siyah üniformalı insanlar ile dolar. Winston ve Julia'yı ayırırlar. Winston'un sırtına, Julia'nın ise karnına bir tekme atarlar. Adamlardan biri Winston'un antikacıdan satın aldığı cam kağıt ağırlığını parçalar. Winston cam kağıt ağırlığının parçalandığı gördüğünde antikacı aklına gelir. Onu yakalayıp yakalamadık, yakalayamadıklarını düşünür. Tam bu sırada merdivenlerden biri daha çıkar. Gelen kişi antikacıdır. Winston o zaman her şeyi anlar. Antikacı en başından bu yana bir düşünce polisidir.
Winston, Julia'dan ayrı bir hücrede tutulur. Uzun süren bu hapis cezası sırasında hücresini birçok kişiyle paylaşır. Gelenlerden bazıları tanıdıktır. Hücresinde sırasında gelmesini beklerken gelip gidenlerden duyduğu bir şey vardı. yüz bir numaralı oda. Herkes yüz bir numaralı odadan korkuyordu. Uzun bir yalnızlıktan sonra odaya bir kişi daha gelir. O kişi O'Brien'dir. Winston O'Brien'in da yakalandığını düşünse de bu düşüncesi fazla uzun sürmez. O'Brien'in arkasından giren bir görevli elindeki copu Winston'un dirseğine vurarak Winston'u etkisiz hale getirir. Winston kendine geldiğinde elleri kolları bağlı bir sedyede yatmaktadır. Winston daha sonra yüz bir numaralı odaya götürülür. yüz bir numaralı odadayken O'Brien Winston'un bizzat başında durur. Winston ağır işkenceler uygular. Winston'a elektrik verirler. Winston işlemediği birçok suçu kendi yapmış gibi itiraf eder. Winston her şeyi kabul edecek hale geldiğinde onu başka bir yere alırlar. Burada O'Brien Winston'un kafasını fareler ile aynı kutuya koymakla tehdit eder. Farelerden çok korkan Winston tutunduğu son şey olan Julia'ya olan sevgisinden de vazgeçer. Her şeyini kaybeden Winston serbest bırakılır. Özgür kalan Winston uzun bir zamandan sonra Julia ile karşılaşır. Bir ağacın altında konuşurlar. İkisi de işkenceler sonucu birbirlerini satmışlardır. Winston ile Julia vedalaştıktan sonra ayrılırlar. Winston ve Julia artık tam bir Ingsoc vatandaşıdır. Tüm kalbiyle büyük biradere bağlıdırlar. Özetimiz bu kadardı. Umarım yeni seriyi seversiniz. Hangi kitapların özetlerini sizler ile derleyip paylaşmamı isterseniz yorum kısmında belirti, belirtebilir. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.